Değerli dostlar, tekrardan merhabalar. Son birkaç aydır çok merak edilen, özellikle tutuklu ve hükümlülerin ya da tutuklu ve hükümlülerin yakınlarının çok sorduğu bir konu var. Bu konuyla ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. Konumuz yeni infaz düzenlemesi. 15 Temmuz 2023 tarihinde resmi gazetede yayımlandı. 31 Temmuz 2023 tarihinden itibaren de uygulanmaya başlandı. İşte bu infaz düzenlemesinin kapsamıyla ilgili, kimleri ilgilendirdiği konusunu sizlere kısaca izah edeyim. Önce şunu belirteyim. Birçok kişi bunu bir af yasası olarak adlandırıyor, bu şekilde görüyor ama ben bunu bir af yasası olarak görmüyorum. En azından tam anlamıyla o şekilde adlandırmak doğru olmaz. Buna bir infaz düzenlemesi demek bana göre daha doğru. Şimdi biliyorsunuz ki 2020 tarihinde, bundan yaklaşık 3 yıl önce Covid nedeniyle bir infaz kanunu yürürlüğe girmişti. Bu kanun da bazı istisnai suçlar hariç olmakla birlikte birçok kişinin izinli sayılmasını ve denetimli serbestliğe ayrılmasını sağlamıştı. Bunun gerekçesi olarak da pandemiye karşı tedbir olarak izah edilmişti. 31 Temmuz 2023'te yürürlüğe giren infaz düzenlemesi ise bazı kişilerin daha erken açık cezaevine ayrılmasına ve açıktakilerin de daha erken denetimli serbestliğe ayrılmasına yönelik bir düzenleme. Burada merak edilen temel konu daha çok kimleri kapsayıp kimleri kapsamadığı olduğu için ben bunun sizlere şartlarından bahsedeyim. Öncelikle bu düzenlemeyle birlikte Covid-19 izninde bulunan ve denetimli serbestliğe ayrılmalarına 5 yıl ve daha az süre kalan kişiler tekrar cezaevine dönmüyor ve denetimli serbestliğe 5 yıl erken ayrılmış oluyorlar. Burada anlaştık sanıyorum. Bu en basit noktası. İkinci olarak 31 Temmuz 2023 tarihi itibariyle kapalı ceza infaz kurumunda bulunan hükümlülerden. Bakın burayı dikkatli dinleyin. Şartlarını söylüyorum. 31 Temmuz 2023 tarihi itibariyle kapalı cezaevinde bulunan kişilerden toplam hapis cezası 10 yıldan az ise, yani eğer toplam mahkum olduğu hapis 10 yıldan az ise önce bir ayını kapalıda geçirmiş olacak. Eğer toplam hapis cezası 10 yıl ve daha fazlaysa 3 ayını kapalıda geçirmiş olacak. Şimdi mahkumumuz işte önce bu şartı karşıladı mı? Diyelim ki karşıladı. Bu şartın üzerine de açık cezaevine ayrılmasına 3 yıl ve daha az süre kalmış olacak. İşte bu da varsa o 3 yılı beklemeden açık cezaevine ayrılacak. Yani saydığım şartları karşılayan kişiler 3 yıl daha erken açık cezaevine ayrılmış oluyor. Buraya kadar da tamamız diyelim.
İşin neticesini söylüyorum. En az 3 ay açık ceza infaz kurumunda da bu kişiler kalırsa denetimli serbestliğe yine 3 yıl erken ayrılacaklar. Yani denetimli serbestliğe ayrılmanıza 3 yıl kaldığı halde serbest bırakılmış olacaksınız. Yalnız burada dikkat etmeniz gerekir ki bazı suçlar bu düzenlemenin dışında bırakılmıştır. Tek tek saymayacağım ama genel olarak bilin ki terör suçları ve örgütlü suçlar, anayasal düzene karşı, devlete karşı işlenen suçlar bu düzenlemeden faydalanamıyor. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi artık infaz düzenlemesinden faydalanabilir miyim diye bana ya da bir başka meslektaşıma sormadan önce buradan saydığım şartları karşılayıp karşılamadığına bakarsanız herhalde sorunuzun cevabını alırsınız diye düşünüyorum. Açıklamalarımın eksik kaldığı yerde de resmi gazetenin 15 Temmuz 2023 yayınından bu konudaki bütün maddeleri, fıkraları okuyabilirsiniz. Umarım bu konudaki soru işaretlerini bir nebze giderebilmişimdir. Tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.